Evet, test sonuçlarınız bir sorun olduğunu gösterdi.
Evet. Bir sorun var. O da o Hekimoğlu'nun kafasında. Deli mi bu adam ya? Mehmet Ali Hocam. <laughs> Yani az önce yaptığı şey...
Yaptığı şey çok aşırıydı ve profesyonellikten uzakta. Ama onu yapmasaydı da bir sorun olduğunu göremezdik. Ee, P R aralıklarınız patolojik. Bu çok tehlikeli. Yani özellikle Afrika'da modern tıptan uzakta yaşadığınızı düşünürsek ölümcül bile olabilir.
Kalp pili takılacak yani.
Öyle.
Emre'den hasta tetkik tablosunu aldım. İlaç firması biliyorsun faturaları inceleyecektir detaylı ve ben de açık vermek istemiyorum.
Yeme bizi. İpek hocam, tablodan daha fazlası var üzerinde senin. Ne o? Emre'den bilgi sızdırmaya mı geldin tedavi hakkında? Dökül.
Ben zaten bana vermek zorunda olduğunuz bilgiyi evet aldım.
Tamam, tamam. Affettim. Yalnız aramızda kalacak bu bilgi, tamam?
Kerem Cevher'le konuştum. Hasta dosyasını basınla paylaşmakta herhangi bir beis görmediğini söyledi.
Ne görmemiş? Beis mi? Beis. Öyle mi? Haşmet mehapları beis mi görmemiş?
İzninle. Gazeteciyle randevum var.
Yani bu okulun ve hastanenin bütün yükü sizin omuzlarınızda.
Yani tabii böyle seslendirince kulağa korkutucu geliyor, evet.
Ama siz korkmuyorsunuz.
Anlattığım gibi iyi işleyen bir sistemin içindeyim. Bu yüzden korkmama gerek yok.
Dikkatimi çeken bir şey var. Bu rekabetçi ortamda kadın yönetici olmanın zorluklarından hiç söz etmediniz. Oysa kadın yöneticiler hep bundan bahsederler.
Ee, mevki sahibi insanların başarılarından çok başarısızlıkları ilgi çeker. Ee, onların oraya kadar çektiği zorluklar. Ki e, röportaj yaptığınız insanlar da bunu biliyor sanırım. Ee, Doğan Bey, benim de dikkatimi çeken bir şey var. Bir soru soracağım size. <clears throat> Doktor Kerem Cevher hakkında hiçbir şey sormadınız, hiçbir şey merak etmediniz şu ana kadar.
Hiç ilgimi çekmiyordu ondan. Asıl ilgimi çeken şeyin ne olduğunu duymak ister misin İpek? İpek dememin bir sakıncası yoktur umarım. Afrikalı verem hastalarının kurtuluş umudu fedakar doktor Kerem Cevher, bizzat kendisi bu ince hastalığa tutuldu. Ne büyük trajedi. Ve bütün trajediler gibi dikkat çekici. Tedavi masraflarını bağışta bulunan ilaç firması karşılıyor, öyle değil mi?
Evet.
Doktor Kerem Cevher'in tüberküloz ilaçlarını sağlayan ilaç şirketiyle uzun süreli ve prime bağlı bir anlaşma yaptığı söylentisi var. Hatta bizzat kendi hastalığını da bu tanıtıma yönelik bir reklam kampanyasına dönüştürdüğü söyleniyor. Hastanenizin de bu kampanya dahilinde seçildiğini söyleyebilir miyiz?
Ee, şöyle anlatayım.
Kerem Bey'in kişisel ajandası kendisini ilgilendirir ve bu soruları ona sormanız daha mantıklı olur. Hastaneye gelince herhangi bir kurum ya da kişi bu hastaneyi tercih edebilir, seçebilir, gelebilir. Ki gelmezse hata eder çünkü biz burada bir numaralı doktorlarla çalışıyoruz.
Benden bahsediyor. Kendisiyle ilgili herhangi tıbbi bir bilgiyi sadece ben verebilirim. Başka kimse veremez. Hanımefendi de veremez. Kendisi burada doktor sıfatıyla oturmuyor. Sadece bir yönetici. Buyurun bakalım. Ha, bu arada bu çiçek de ondan gelmedi. Hatta sana bile gelmedi. Onu da hatırlatayım.
Kalp pilini uzaktan kontrol edebileceğiz. Yalnızca birkaç ayda bir telefon hattına ulaşman gerekecek, o kadar.
Benim daha iyi bir fikrim var. Afrika'ya gelip bizim kliniklerden birinde çalışırsın. Hem hazır oradayken de kontrollerimi yaparsın.
Ben biraz rahatıma düşkünüm sanırım.
Tamam. O zaman sana şöyle manzaralı, çeşmeye yakın bir tane kulübe yaparız.
Ha, <laughs> yok. Kendi konforumdan bahsetmiyorum. Hastane koşulları. Orada M R yok, tomografi yok.
Burada beklemek çok sıkıcı.
Ne yapıyorsun? Oturur musun?
Biliyorum biliyorum hastane kuralları. Beyefendi siz şunu alır mısınız? Geçmiş olsun. Hadi gel şuradan gidelim. Çalışkansın, zekisin. Bence çok kolay adapte olursun Afrika'ya. Yukarı mı aşağı mı?
Bodrum kata ineceğiz.
Tamam. Kim bilir belki de teknolojinin yardımı olmadan çok daha iyi bir tıbbi tanı uzmanı olabileceğini fark edersin. Doktor hanım, bu merdivenler kalbim kaldırır değil mi bunları?
Şu ana kadar yalnızca Hekimoğlu'nun Luna Parkı zorladı seni.
Afrika'daki hastalarla tanışınca insan değişiyor. Bunu bir ara yemeğe çıktığımızda konuşalım, ne dersin?
Beni Afrika'ya mı çağırıyorsun? Akşam yemeğine mi çağırıyorsun? <laughs>
Seni dünyanın öbür ucuna çağırırken aynı zamanda iki sokak ilerideki restorana da çağırıyorum. Olmaz mı?
Ama biri iş, öbürü...
Aa, anladım. Hastane kuralları. Hastayla yemeğe çıkmak yasak. Hastaya kendini kaptırma. Sakin ol. Mesafeni koru. Ve doğru açıdan bak, değil mi? Milyonlarca insan patır patır ölürken doğru açıdan bakmak diye bir şey kalmıyor biliyor musun? İnsan avazı çıktığı kadar bağırıp haykırmak, isyan etmek istiyor.
Of. Affedersin. Başımın ağrısı beni öldürecek.
İstiyorsan biraz şöyle oturalım, bir dinlen, öyle devam ederiz. Gel.
Peki. Yemeğe çıkacak mı benimle?
Nabzın biraz hızlı ama düzenli.
Merak etme. Hepi topu bir kat indim aşağı. Elim. Elim işi.
Kerem iyi misin? Ah! Mavi kod! Yardım edin! Tanıda yanıldınız hocam.
Ama öyle söyleme, yapma. Bak kalbimi kırıyorsun, aşk olsun. Elimden geleni yaptım.
A K G'deki sorun aşikar.
Hasta sinüs sendromu değil.
Allah'tan kalp pili takmadan önce fark ettik. Allah'tan adamı merdivenlere sürükledin de nabzını hızlandırdın.
Ben hiç kimseyi hiçbir yere sürüklemedim. Merdivenlerden inmeye çalışıyorduk.
Adam artistin teki bence. Yani neden yardım etmeye kalkıyor?
Bir saniye, sen şimdi niye durup dururken artist diyorsun?
Bu kadar fedakarlık doğal olamaz çünkü.
Diğerkamlık. Diğerkamlık diyeceğiz ona. Fedakarlık yerine diğerkamlık daha doğru olur. Ama yine de güzel özetledin Nişantaşı. Bravo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.